Kaça satıyorum bunu?
Benim param bok olsa Tofaş'a binmem.
Hepsi. Kaç buna kaç buna?
Bu adamın senin yaşına kaç tane evladı vardı sen bu adama oğlum diyebiliyorsun lan. Bir dakika bakayım.
Ha tampon tırt ya.
Yok.
Anahtarı ver ya.
Arabada ne?
İn arabadan bir in arabadan.
Sana mı soracağım?
Bak bir şey diyeyim mi? Siz atar yapıyorsunuz ama ben var ya birini çağırırım burada.
Ee?
Harbi aklınızı alır ha.
Allah Allah çağırsana.
Gel.
Amına bak harbi harbi vururum taşı. Harbi.
Bak kardeş.
Bana mı lan?
Dur dur. Oğlum hayırdır bir gel.
Ha?
Evet herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar ben Onur. Bugün ne yapacağız? Bugün çok beklenen o videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Bugün kekolara kışkırtma yapacağız. Tofaşlı kekolara kışkırtma. Bu daha önce çekilmişti kekolara kışkırtma videosu. Ama tofaşlı kekolara kışkırtma daha önce hiç çekilmedi. Bunu ilk defa biz yapacağız. Bir keko grubuna denk geldik böyle tofaş çekmişler. İşte bir şeyler yapıyorlar. Müzik falan ha müzik falan yok sana demedim.
Ha keko deyince isim aldım
Ee, onların yanına gideceğiz. Burada sosyal deneyci ablamız Mert Yazar var. Onun kanalında şuralardan şöyle e, girip abone olabilirsiniz.
25'i de al. Tabii şuralardan sallıyor bak şuralardan bir yerlerden şurada.
Şuralardan, şuralardan bir yerlerden. <laughs> Tamam.
Geçmeden önce de bence kanala abone olsunlar.
Hı.
Abone olmak ücretli değil.
Bence de artık.
İnternet gitmiyor. 0,0001 megabayt bir şey gidiyor yani.
Arkadaşlar yakında abone olmak ücretli olacak. O yüzden bana hemen şuradan aşağıdan abone olun abone olmayanlar varsa. Olmayacak yalan aslında. Şimdi sosyal deneyci Mert ablamız gidecek. Onları başlarına salacağım. Bayağı bir psikolojik şiddet yapacak onları işte. Bayağı oynayacak araban güzelmiş falan filan böyle. Bakalım ne tepki verecekler. Sinirlendirecek, kışkırtacak onları. Ondan sonra nasıl tepki verecekler hep birlikte göreceğiz.
Videoya geçmeden önce şu kartlardan benim kanalı görüp tıklayıp bir oraya abone olup tekrar videoya gelebilir misin? Şu an bekliyoruz size.
Teşekkürler.
Olmadılar.
<laughs> oldu oldu ben gördüm.
Oldu mu? Tamam. O zaman ne yapalım?
Üç kişiden dördü.
Hadi videoya geçelim. Çok uzattık. Hadi bakalım.
Tofaşçıları netledi mi? Oğlum bunlar beni döver lan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Arabayı mı tezliyorsun?
Aynen kanka.
İyi. Araba güzelmiş ya.
Eyvallah.
Satıyorsunuz mu?
Ha satmıyoruz ya.
Niye ya?
Alacak mı?
Vallahi bir, var ya küçüklükten beri hayalim hep bir tofaş almak istiyordum böyle ya.
Allah Allah.
Abi çok güzel ya.
Nerede oturuyorsun sen kankam?
Ben şeydeyim. Beykoz tarafında oturuyorum.
Beykoz'da mı?
He.
Burada ne işin var o?
Öyle geziyorum ne yapayım.
Tek başına.
He canım sıkıldı otobüse bindim geldim.
Allah Allah. Mantıya falan mı geldin lan?
Yok mantığı yok ki ya. Olsa güzel olurdu. Var mı sizde fazladan?
Fazladan mı?
Derken?
Pezevenk miyiz?
Ne bileyim. Senin mi bu? Kimin bu?
Benim.
Usta, ustamın.
Ustamın kökü sarıdır. Satsam 15 liradır. Kaça satıyorum bunu?
Satmıyorum.
Ver eline anlaşalım.
Satmıyorum.
Anlaşalım ben. 15 vereyim.
Satalım mı?
3 veririm ben bu arabaya.
Satmıyorum.
Kaç yaşındasın kankam?
Ben 24 yaşındayım.
24 yaşındasın.
Ha, ya.
Askerlik?
Askerlik yapmıyorum ya.
Niye?
Öyle canım istemiyor.
Canım istemiyor.
Para var abi. Para bok.
Bu
Hani neresi var bunun
Araba Tofaş mı bakıyor?
ben Tofaş bakıyorum ya. Ben sana bir şey diyeyim mi? Tofaş var ya hayalim benim.
Benim param bok olsa Tofaş'a binmem.
Hepsi. Ha, o zaman sen has Tofaşçı değilsin.
Değil. Paramız olmadığından ama senin gibi paralı bir adam Tofaş istiyor. Sana da normal gelmiyor mu?
Lan yok benim param da yok ya. Ne parası oğlum ya. Şey yapsana. Kaç model bu?
Oğlum muhabbete bak yani.
Kaç model?
Oğlum mu?
Kaç model? Kaç model?
Bu adamın senin yaşında kaç tane evladı var da sen bu adamı oğlum diyebiliyorsun lan?
98.
Bir dakika a**ayım.
Sen niye hemen atara kalkıyorsun ki? Kaç model bu?
95.
95. Kaça gider o? Piyasa ne bunların?
20, 22, 25.
Vallahi güzel araba ha.
İsteyen var. Şu an piyasa biliyorsun.
Lastikler de iyi. Yeni mi?
Aynen yeni.
Ha tampon tırt ya. Tampon gitmiş. Karlık marlık baksana bana.
Ne yapıyor lan bu?
Karlık yalan olmuş mu?
Tamam sen bir şey mi içtin mi ya?
Yo.
Lan karlık marlık.
Emin misin bir şey içmediğine?
Ayna baksana rengi mengi hep değişmiş aynen. Böyle şey mi?
Ee, araba benim değil mi?
Kapa kapanıyor mu bu?
Dur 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 dur. Kapanmıyor dur. Ne yapıyorsun?
Bak şimdi. Bir dakika.
Oğlum ne içmiş lan bu? Kapı kıyak herhalde ama.
Bak. Reis gel. Sen araba senin bak.
Ha benim.
Dur şu tarafta göstereyim bak şoför kapısında bak gel. Bak ben bu işin 45 yıl ben ustalığını yaptım bak.
5 yıl mı?
Bak şimdi bak. İyi izle. Bak bak dinle.
Nereden geldi lan bu?
a- Bak, bir dinle.
Bilmiyorum lan. Sen tanıyor musun lan bunu?
Bir dakika ne yapacak bir bakalım.
Ka şimdi.
Bilmiyorum. Ne yapıyor?
8 taklası var bu arabanın.
Gel ben sana bir şey konuşacağım.
Dur bakayım.
Gel bak bir şey konuşacağım gel. Gel. Sen tamam.
Amına da arka kapı da açılmıyor ya.
Sen sen ne içtin?
Oğlum sosyal mesafe var bir dur ama.
Oğlum mu?
Ha.
Oğlum.
Sen oynuyorsun oynuyorsun böyle.
Usta sen de çok artist olmaya başladın ama ha.
Tabii biz böyle.
Ben sana şey soracağım ya.
Ben de sizle takılayım be.
Takılırsak takılmaz.
Harbiden takılayım mı ben de sizle?
Bizim ortamda bizim
Hep tofaşçı arkadaşlarım olsun istiyordum ben.
Sigara ver ya bir sigara ver.
ortamda bizim ortamda oğlum mu oğlum hani olmaz yani ayıp yani anladın mı?
Tamam kanka diyeyim. Vallahi ben araba istiyorum ya.
Araba istiyorsun.
Arabam yok benim. Amortisörü de iyi ha.
Ne yapıyor lan?
Dur dur yapma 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 öyle yapma.
Niye bir şey olur mu?
Olur tabii.
Ne hiçbir şey mi bu?
Ne olur ki?
Ayak uyur ayak.
Lastikleri temiz mi? Fiyattan düşerim lastik kirli.
Abi.
30 liraya kırarım.
Siz uğraşın ya. Aman vallahi.
190'a bırakın. Bir kaputu açsana abi.
Nereden geldin?
Abi bir kaputu açsana abi.
Emin abi güven ya. Vallahi telefona konuşuyorum.
Senin adın Mete değil mi?
Aynen.
ETMT diye bir espri var ya onu biliyorsun değil mi? ETMT camdan bakan.
Aynen kardeşim.
He.
Ama abuk subuk konuşma.
Açsana bir, bir- beni bir gezdirsene.
Sen boş yapma istersen.
Bineyim mi? Bineyim mi olur mu? Beni bir gezdirsene be.
Tamam heyecanım bitecekse gel bin. Gel.
Bir şey diyeyim mi bak. Sen temiz bir abiye benziyorsun. Bana bunu 200'e bırak.
Satmıyorum kardeşim satmıyorum. Cidden biz de inanmak yok.
200 lira ya. Ne olacak 200 lira? Vitese bak lan. Ya.
Arabayı beğendin mi?
Beğendim.
Sana bu arabayı vereceğim.
Ne yapıyorsun lan abuk subuk arabayı arabayı çalıştırıyorum amına koyayım.
Araba, ay, arabayı vereceğim ben. Ben bunu arabayı vereceğim. Al arabayı. Bu araba senin. Temizle arabanı. Araban temizle araba senin.
Harbi mi?
Amına ya.
Araba senin. Çaktın abi devam.
Para vereceğim mi? Para ben vereceğim mi para?
Para vermiyorsun. Arabayı temizle al git.
Ya neyini temizleyeceğim bunu ya? Tampon mampon hep kırık bunun.
Ne yapıyorsun lan mal mısın?
Kardeşim tamam bak sen şey yapıyoruz ama öyle bak.
Ama tampon
Aslında temiz bir çocuğa benziyor ha. Yüzü tipi de. A**ım Bak bak.
Yapma yapma. Şş, Yapma yapma.
Yapma kardeşim.
tampon üç kere değişmiş bunun.
Yapma.
Tövbe.
Manyak lan ne yapıyor lan?
Kaput orijinal. Kaput orijinal.
Seni sana birileri var mı burada tanıdığın arkadaşın falan filan? Ne yapıyor lan? Ne yapıyor lan bu?
Sinirlenmeye başladım ama.
Veriyor musun sen?
Vereyim mi?
Sen verecek mi?
Vereceğim.
Kaça veriyorsun?
Sen bana abinin numarasını ver ben sana vereceğim.
Göster parayı.
Var mı abin falan?
Yok.
Hiç yok mu?
Bir tane arkadaşım var. Kral ama.
Harbi mi?
Harbi. İyi kar ortalığı.
Va- Akıllı mı? Şey yani
Bak.
Bak dostum vurma arabaya be.
Şş, yapma yapma.
Bir şey olmaz ki.
Oğlum ne?
Görüyor musun? Ünaltı Ram bu araba 8 9 taklası var bunun. Bir dakika bakayım.
Kardeş Bakırköy'den falan kaçmadın değil mi sen? Hastanede falan kaçmadın değil mi?
Doğru söyle sen buraya Bakırköy'den mi geldin?
Oğlum deli midir nedir amına?
Kaçta kesiyorlar lan?
Nereden sardı? A**ına Ormanın başına geldik yine buluyor bizi yine buluyor amına koyayım. Bir şey demeyeceğim de sinirlendirmeye başlıyor ben ha. Bak. Kardeşim ne yapıyorsun? Ya insene şu arabadan. a**ına koyayım.
Anahtarı versene.
Lan oğlum
İn in şu arabadan.
Anahtarı ver ya.
İn arabadan bir in arabadan.
in arabadan in.
Ne yapıyorsun a**ına koyayım ya?
Araba in. İn araba.
Anahtarı ver ya.
Ya araba Lan
İn şu arabadan ya. Tamam gel. Emir gözün gitti kardeşim.
Bulduk ha.
Oğlum bıraksana gözlüğü.
Bak ben sinirlenince kötü olacak. Al şunu.
Ver şunu.
Ne olacak?
Sen ne içtin?
3 liralık gözlük takıyorsun, şekil yapıyorum burada.
Bak. Şu ne yapıyorsun ya arabaya arabaya tükürüyor.
Ne? Arabaya tükürdü amına koyayım. Mete.
Ya a- kim saracağım şimdi ya.
Oğlum siz sarsanız ne olur lan?
Bak.
Beni tanıyor musunuz kim olduğumu?
Tanımıyoruz. Sen bizi tanıyor musun?
Gelmişsiniz burada bir tane arabanızda şekil yapıyorsunuz.
Gel.
Ha?
Gel. Zamanı geldi bence Emir.
Zamanı değildi sen yanlış yaptın demiş. Bir tane ş- şey vardı eski bir şarkı hatırlamıyorum.
Kim o?
Burada koyarım bak ha.
Bak zamanı değildi.
Bak.
Sen Adidas mı takılıyorsun?
Bak çok Bak.
Dur ya ne yapıyorsun ya?
Abuk subuk neyi tükürdün sen buraya?
Sen iyi misin?
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun a**ına koyayım? Kafayı mı yedin ya?
Ne yapıyorsun?
Bak.
Gitmiyorum.
Bak vallahi elimizden kaza
Git buradan.
Gitmiyorum.
Buradan git.
çıkacak. Yürü vallahi bak.
Bak buradan git.
Hadi git. Hadi git.
Kardeş diyeyim.
Kalkar mısın?
Değil mi ya?
Şu muhabbeti bir şey yapalım.
Sanki Porsche.
Tofaş tofaş diye öyle.
Sanki Porsche, Tofaş ne olacak?
Benim için poş.
Al.
Benim için poş.
Ne olmuş oturdum ne oldu yani?
Kalkar mısın ya?
Ne olacak otursam ne olacak ki? Çiziliyor mu? Araba
Allah Allah şurada bir
Adam
zaten çiziliyor.
takım adam kalkasana şurada.
kalk diyor koyayım. Sen niye oturuyorsun ki?
Sen niye küfür ediyorsun ki?
E sana ne koyayım sana mı soracağım?
Sen niye atar gider yapıyorsun ya?
Ya sana mı soracağım?
Bak bir şey diyeyim mi? Siz atar yapıyorsunuz ama benim ben var ya birini çağırırım burada.
Kalkar mısın?
Ee?
Ha.
Harbi aklınızı alır ha.
Allah Allah çağırsana.
Çağır lan.
Bizim
Ya çok
Harbi aklınızı alır.
sesimizde bir şey ne çağıracakmış ya?
merak çağırsana koyayım. Çağır
Hadi.
Tamam bekle.
git abini çağır. Tamam git abini çağır hadi.
Tamam. Dur bir dakika ya.
Tamam sik tamam yürü lan. Yürü abini çağır yürü.
Dur bekle arıyorum bekle.
Ya s**me lan yürü abini çağır.
Tamam arıyorum dur ya. Dur.
Ya tamam git ileride lan.
Tamam bir dakika. Bekle lan bekle. Oğlum bunlar çok atarlı ya.
Bunlar mı ya?
Kardeş o köpeği bir çek de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hayırdır kardeşim burada ne oluyor?
Ne oldu?
Hayırdır mı?
Hayırdır oğlum? Şu köpeği çek ilk önce.
Tut bir. Hayırdır mı?
Şu köpeği çek.
Çek köpeğini. Köpeğini çek.
Oğlum ne çek lan? Ne çek oğlum? Hayırdır?
Ne oldu bir köpeği gördünüz böyle bir ufak bir tırsınız.
Ne tırsması başkan bağlasın
Ha?
Kim o?
Gel Boyka.
şunu bir.
Versene kanka.
Köpeği bağla. Köpeği al.
Şunu bir çek ya.
Başkan şu köpeği yaklaştırma
Ne oldu?
Köpeği al.
bize.
Bir dakika.
Gel Boyka gel.
Salak mısın lan? La?
Ne oldu? Hayır yani bir sorun var.
Köpeği al amına koyarım seni ha.
Oğlum ne
Ya bu da canlı.
Bırak gel.
gider yapıyordunuz lan?
Gelmişsin abuk subuk hareket yapıyorsun burada.
Atar gider yapıyormuşsunuz.
Köpeği bağla gel öyle konuşalım.
Oğlum.
Kardeşim siz ne atar gider yapıyorsunuz burada ya?
Birader köpeğe mi güveniyorsun?
Hayırdır ya?
Tamam köp.
Mahallenin abisi siz misiniz oğlum?
Mahallenin abisi benim kardeşim. Köpeğini al oradan.
Bağlı köpeği. Siz nerede oturuyordunuz?
Beykoz'da oturuyoruz.
Beykoz'da oturuyoruz.
Beykoz'da oturuyorsun.
Beykoz'dan buraya mı geldin?
Beykoz'dan buraya köpekle mi geldin?
Gezdiriyorum köpeğimi istediğim yerde
Burada mı burada mı geldin?
He.
Tamam tamam çek köpeği konuşalım.
gezdiririm sana ne?
Tamam bak çek köpeğini.
Kardeşim sana ne bana ne?
Bir dakika abi. Çek köpeğini konuşalım.
Kardeşim. Çekmiyorum kardeşim ben burada köpeğimi istediğim gibi gezdiririm sen karışamazsın.
Köpeğin gezdiremezsin.
Ar- arkadaşın geldi,
Siz burada nasıl?
Mevzu
geldi bize burada laf yaptı. Sen de
Ben laf yapmadım ya. Araba satılık mı dedim. Arabayı beğendim. Araba alacağım. Adamlar diyor ki ya böyle yaptım ne olmuş
Araban, oğlum arabanın tamponuna vuran sen değil miydin?
Adam arabaya
şimdi?
Bak hala yapıyor.
bakmış sadece ya.
Lan oğlum yapmasana. Çek köpeğini çek.
Arabaya bakıyorum.
Bak harbi delileniyorum ha.
Oğlum.
Olmasa öyle.
çek lan şunu.
Çek.
Oğlum
Ben
Oğlum bak.
oğlum hareket yapma ha.
Oğlum bak harbi. Biraderim çek köpeği. Çek kafasını yararım.
Boyka gel buraya. Adam akıllı konuş bak. Gelmeyeyim oraya.
Seni de arayayım istiyorsan. Gelsen ne?
Sen çok kafa yardın herhalde ya.
Tam köpeği bırak gel. Ya fark eder mi?
Boyka gel. Gel Boyka. Boyka.
Köpeği çeksene lan.
Gel oğlum gel gel gel.
Yapmasana.
Oğlum bak çek şu köpeği ha.
Amına bak harbi harbi vururum taşı. Harbi.
Bak kardeş.
Boyka.
Bak harbi çek şu köpeği.
Ya koyarım ha. Bana mı koyarım Ha?
Dur dur oğlum hayırdır bıçak
Ne yapıyorsun oğlum?
Ha?
Hayır bıçak bıçak
çekiyorsun amına koyayım.
Sikerim ben amına ha.
yok abi ne yapıyorsun ya?
Bırak lan köpeği. Köpeği bırak lan.
Lan oğlum.
Ya.
Hayır hayırdır amına koyayım ya.
Koyarım ha bak benim canımı sıkma ha.
Bıçağına mı güveniyorsun oğlum sen?
Çek köpeği. Köpeği çek.
Siz adam olsanız zaten oğlum siz var ya
Bak
Bak bir dakika takılalım dedik amına
delikanlı olsanız bak
Köpeği bırak.
koyayım ya.
Köpeği bırak konuşacağız.
oğlum tamam.
Köpeği bırak. Tamam köpeği bırak.
Siz delikanlı olsanız üç kişi bir kişiye atar yapmazdınız anladın mı?
Tamam. Tamam tek başına gel.
Oğlum tofaş amına koyayım bir tofaş
Bak hala
Gel bırak. Tamam bırak.
almışsınız amına koyayım.
yapıyor lan.
Gel tek başına Hadi gel.
Şey olmuş amına koyayım.
Gel gelebiliyorsan gel.
Çek köpeği.
Gel abi.
Tamam, ver köpeği. Ver köpeği. Tamam ver köpeği.
Vermiyorum köpeğimi ya. Ben köpeğimi dolaştırıyorum kardeşim.
Ver ver köpeği.
Ona bak yapıyorsun.
Oğlum ver. Sana ne seni ilgilendirir mi?
Köpeği. Köpeği. Lan köpeği versene. Tamam çek köpeği.
Çekmiyorum kardeşim. Niye çekeyim?
Köpeği çek insan. Tamam köpeği çek insan gibi konuşalım.
Tamam çektim insan gibi konuş hadi.
Tamam. Derdin ne?
Benim derdim yok.
Derdiniz ne?
Ben
Kardeşim bak beğenmiş olabilirsin geliyorsun öyle tampona
Tamam satmıyorum.
Tam satmıyorsan şekil yapmayacaksın anladın mı?
mampona vuruyorsun. Adam gibi konuşuyorsun. Şekil yapmıyoruz ki sana zaten.
Ya yapsak ne fark edecek ki?
Geliyorsun dalga geçer gibi
Yap.
Tamam sesini yükseltme ya.
açıyorsun falan.
Ne yükseltiyorsun sesini?
Ya yükselsem, yükselsem ne fark edecek?
Yükseltme.
Yükselsem ne fark edecek?
Tamam kardeşim çektim köpeği gel adam akıllı konuşacağız gel.
Çek şu köpeği. Çek çek. Çek. Mal mı lan bunlar amına koyayım?
Boyka buraya gel. Boyka buraya bak.
Çek şu köpeği kardeşim.
Siz ne içtiniz doğru söyleyin.
Biz hiçbir şey içmedik kardeşim. Niye?
Emin misin?
Adam akıllı. Biz burada köpek gezdiriyoruz. Sen bize laf edemezsin.
Bir şey diyeyim mi? Bak sen konuşmaya devam ettiğin sürece bu köpeğin seni ısırması için böyle hani limitini dolduruyorsun anladın mı? Köpeği salmamız için limit dolduruyorsun böyle.
Bak hala komut vermedim bak. Parçalar seni burada.
Seni ezerim ha. Bak seni ezerim.
Bu essene ya.
Çık abi. Harbiyim bak seni ezerim.
Dur kardeşim ya.
Bak harbiyim. Bir dakika abi.
Es.
Hadi bekliyorum ben buradayım.
Bak harbiyim bak seni.
Ben buradan hiçbir yere gitmiyorum. Evet,
Evet.
Sıra sıra niye geliyorsunuz?
yürüyorum köpeğimi istediğim yerde gezdiririm kardeşim. Ne var yani?
Tamam çek köpeğini.
Sen bir de niye köpekler geldin hep harbi?
Gel.
Köpeği çek gerizekalı. Ne
Oğlum çek diyoruz geliyor.
Gel.
yapıyorsun oğlum mal mısın amına koyayım? Köpe köpeği çek köpeği.
Çek şu köpeği kardeşim, çek şu köpeği.
Bakalım. Kim oldu bu?
Gel.
Kim oldu bu?
Dur lan dur. Tamam tamam kaç lan kanka. Oğlum çocuk telefonu telefonu düşürdü.
Gel gel.
Adamlar kaçtı lan.
Allah Allah.
O oğlum arabayı bırakıp kaçtılar lan.
Arabayı bırak kaçlar aynen.
Kanka!
Gel gel. Çekiyorum köpeği tamam.
Kanka köpeği çek. Adamlar harbi arabayı bıraktı kaçtılar. Gel kanka gel.
En büyük korkum köpektir benim ha.
Kanka niye kaçtınız?
O köpeği bir çek.
Ne oldu oğlum niye götür? Sizin
Tamam kardeşim.
Köpeğe yaklaşma bir daha.
Tamam köpeği tutuyor ya. O diğer sizin eleman nerede?
Beyler korkmanıza gerek yok.
Kanka komut vermediğin sürece aynen.
Saldır komutu vermediğim sürece hiçbir şey yapmaz size.
Size bir şey göstereceğim.
Sıkıntı yok. Bir şey yapmaz.
Bu telefon kimin?
Eğitimli.
Benim aynen.
Kırık mıydı?
Kırıktı kırıktı.
İnce- Oh.
O ne lan?
Kamera şakası bak görüyor musun? Kamera orada.
Video mu çekiyorsunuz ya?
S**erim kameranı ses.
Ya kardeş.
Dur oğlum kamera şakası yaptık ya.
Ya s*** ya kameranı s**erim seni.
Kanka kusura bakma.
sakin ol sakin.
Mal mısınız oğlum s***
Tamam tamam sakin olun ya.
Kusura bakma kanka.
Ya tam Ya yürü bak.
Harbi kamera. Tamam sakin ol.
Abi.
Lan sakin ol sakin.
10 dakika şey yapalım dedik. Bakayım içine s**tiniz ya.
10 dakika bir eğlenelim dedik harbiden.
Tamam kanka.
Kardeşim kusura bakma.
Kanka sakin.
Gel tekrardan gel ya. Kusura bakmayın. Kamera bak kameramız orada.
Ben, ben de diyorum bunlar ne koyayım.
Ortalık karıştı.
Ben, ben diyorum bunlar ne hiçbir şey.
Ben de diyorum ya.
<laughs> Amına koyayım.
Yok kardeşim. YouTube'a yüklememize sorun yok değil mi? Sıkıntı yok.
Sorun yok kankam eyvallah.
Yok. Eyvallah.
Yok eyvallah.
Allah'a emanet.
Beyler Allah'a emanet görüşürüz.
Burada fazla bak yapmayın harbi başınıza çok iş alırsınız. Hadi. Hadi Allah'a emanet.
eyvallah eyvallah. Evet arkadaşlar bir kışkırtmanın daha sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bayağı tehlikeli bir kışkırtma oldu. Mert'e bıçak falan çektiler böyle tofaşçılar. Bayağı atar gider falan yaptılar. Tehlikeli video oldu. Ben böyle videoları sevmiyorum ya aslında. Bu tehlike mehlike. Ee, arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devam için beni kırmayıp aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ee, hepinizin video önerilerini de yorum kısmında bekliyorum. Eğer bu videoya güzel bir etkileşim gelirse bu videonun ikincisini çekebiliriz veya başka birilerine kışkırtma yapabiliriz. Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Her türlü kışkırtmaya açığım. Arkadaşlar başka söyleyeceğim bir şey kalmadı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.